Eğer hiç öfkeyle ağladıysan bir parmağını indir. Öfke testidir. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen bu senin sinirli bir insan olduğunu gösterir. Ama son parmağını indirirsen bir saatlik bomba gibisin. Eğer hiç öfkeyle bir şeyi kırdıysan bir parmağını indir. Eğer öfkeyle ailene bağırdıysan bir parmağını indir. Eğer beğendiysen ve kanala abone olduysan bir parmağını indir. Eğer hiç öfkeyle bir kapıyı çarptıysan bir parmağını indir. Eğer hiç öfkenden dolayı uyuyamadıysan bir parmağını indir. Eğer paylaş tuşuna bastığında listede ilk çıkan kişi bağırdığın biri ise bir parmağını indir. Eğer hiç öfkeyle bir yastığa vurduysan bir parmağını indir. Eğer hiç video oyunu oynarken sinirlendiysen bir parmağını indir. Eğer hiç öfkeyle birine hakaret ettiysen bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdi? Yorumlara yaz ama sinirlen bir daha.